Fethiye Belediyesi ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği anlamlı bir etkinliğe imza attı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Doktor Naim Babüroğlu, Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Atatürk ve Lozan'ı anlattı. Babüroğlu'na ilgi yoğun olurken kendisini dinlemeye gelen misafirlerden de tam not almayı başardı.
dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçün yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Neyi kutluyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum belgesi. Neyi kutluyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş belgesi. Neyi kutluyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedinin askeri zaferle kazanılan başarının masada taçlandırılmasıyla elde edilen ve kanla, kanla yazılan tapu senedinin alınışını kutluyoruz. dört yaşında genç, yakışıklı, cesur ama gözü kara bu Türk komutanına sadece tarih değil ama Çanakkale'de beş yüz bin kişiye, yarım milyon düşman askerine, işgal askerine emir komuta eden işgal ordusu İngiliz Orgeneral on Ağustos bin dokuz yüz on beşte Londra'ya gönderdiği raporda şunu diyecektir.